Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Mutlu yıllar. Güllü ile beraber senin doğum gününü kutluyoruz. Tayyar, seni seviyorum. Ee, her şeyden önce yıllarca beraber olduk. Beraber gerçekten birlikte büyüdük. Küstük, barıştık. Ama inanıyorum ki sen, senin jenerasyonun, ben, hepimiz bir aileyiz. Yine de ufacık rahat, beni rahatsız edecek bir şey olduğu zaman hepiniz kaplan kesilip beni koruyorsunuz. Bunun da farkındayım. Ee, seni ve diğer bütün birlikte çalıştığımız arkadaşlarımızın hepsini çok seviyorum. Nice sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum. Bizim için hayat daha yeni başlıyor çünkü. Çünkü çalıştık, bundan sonra yaşayacağız.
Tayyar'cığım, güzel kardeşim, doğum gününü en içten dileklerimle kutluyorum. Sevdiklerinle, dostlarınla, arkadaşlarınla, ailenle harika bir yaş olsun diliyorum. Çok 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 öpüyorum seni.
Tayyar'cığım, sevdiklerinle sağlıklı, mutlu yaşlar diliyorum. Her şey gönlünce olsun. Görüşürüz.
Bizim piyasamızın en kibar, en zarif, en iyi kalpli insanı Tayyar Işıksaçan. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Sen de benim gibi yengeçsin. İnşallah en güzel senen olsun. Çok öpüyorum tatlım.
Tayyar abicim, iyi ki doğdunuz. Nice mutlu, sağlıklı, güzel yıllarınız, yaşlarınız olsun. İyi ki sizi tanıdım. Nice mutlu yıllara.
Sevgili Tayyar Işıksaçan, neden ışık saçan? Çünkü e, yıllardır gerçekten insanlara ışık saçtın abi. Kötü gün dostusun. Güzel adamsın, iyi adamsın. Önemli gazetecisin. Seni çok seviyoruz. Hayırlı yaşların olsun. Doğum günün kutlu olsun abim benim. Çok öpüyorum Tayyar abiciğim. Kendine çok iyi bak.
Sevgili Tayyar, sağlıklı, mutlu nice yıllar diliyorum. Doğum günün kutlu olsun kardeşim.
Tayyar'cığım, eski dostum, kardeşim. Doğum günün kutlu olsun. Allah sağlıkla, mutlu, huzurlu nice yaşlar kutlamanı nasip etsin sevdiklerinle.
Sevgili Tayyar'cığım, doğum günün kutlu olsun. Çok uzun zamandır dostluğumuz, arkadaşlığımız bu işe başladığım günden bu yana devam ediyor. Sen benim kardeşimsin, arkadaşımsın, dostumsun. Her şey geçicidir, inan. Dostluklar bakidir. Allah seni ailene bağışlasın. Tekrar tekrar doğum günün kutlu olsun.
Evet Tayyar kardeşim, mutlu yıllar, iyi ki doğdun diyorum, iyi ki bizlerlesin diyorum ve diyorum ki mutlu yıllar, mutlu yıllar Tayyar sana, güzel yıllar dostlarınla, ailenle, ömür boyu mutluluklar. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun Tayyar.